Yılanlar ve Merdivenler. Sean Slater, Hyperıon Kitap. Dedektif Jacob Stryker, ölümün darbesinden payına düşeni almıştır. Ancak bu seferki vaka onu gerçekten şaşkınlığa uğratıyor. Köhne bir apartman dairesinde gerçekleşen bir intihar için çağrıldığında, dava onu beklenmedik şekilde evine bir adım daha yaklaştırıyor. Bu kez kurban başka bir üzücü istatistikten daha ötesi. Bu kez kurban Stryker'ın tanıdığı ve değer verdiği birisi. Ve Stryker'ın kesin olarak bildiği bir şey var. Bu bir intihar değil. Zaman ve korkutucu düşmanına karşı yarışan Stryker umutsuz bir şekilde Larissa'yı arıyor. Oynadığı, doğru bir adımın kendisini üstün bir konuma getirebileceği veya yanlış bir adımın ise kendi sonunu hazırlayabileceği bir oyundu. Yaşam ya da ölüm. Yılanlar ve Merdivenler, psikopatların oyunu.